Öyle Türkiye toplumu kadere inanır ama kadere teslim falan da değildir. Kendi hayatını değiştirmek, geliştirmek konusunda son derece uzman ve arzulu ama ortak hayata geldiği zaman bakıyor devlete, hukuka, kurumlara, kurallara, aman kardeşim temkinli olayım diyor. Dolayısıyla ikircikliliği yaratan ya da el freni çekik araba gibi hareket etmemizi sağlayan ya da mehteran yürüyüşü gibi bir adım ileri bir duralım bakalım dedirten şey bir kere bu iki dünyanın ayrı çalışıyor olması. İyi, doğru, güzel diye bildiklerimizle, yani değerler setimizle gündelik pratiklerimiz arasında giderek açılan bir yarılma var. Bu bütün dünyada da böyle, Türkiye'de değil sadece. Çünkü son derece hızlı bir başka bir hayat çalışıyor bir tarafta ve o hayatın, geleneksel hayatın normal deneni, makul deneni, ayıp, günah, suç deneni, bütün bu dinamizm içinde metropolleşme, göç vesaire, bütün bu değişim hikayesinin içinde her şey bozuluyor ama yerine yeniyi koymak konusunda insanlıkta Türkiye'de yavaş davrandığı için iyi, doğru, güzel diye bildiklerimiz var ama yaparken iyi olduğunu bile bile ya da yanlış olduğunu bile bile örneğin emniyet şeridine giriyoruz. Dolayısıyla o iyi, doğru, güzel diye bildiklerimizden pratikler arasındaki bu yarılma insanlığın ve Türkiye'nin siyaset marifetiyle bu değişen hayatın yeni kurum ve kurallarını ve zihniyetini geliştirememiş olmasından kaynaklanıyor. Şaban'dan Recep İvedik'liğe dönüş diyorum ben. Hani eğer bir yandan o naifçe çabalayarak içine dahil olmaya çalıştığınız hayatın sizi içine almayacağı konusunda artık kesin bir hükme vardıysanız, o zaman o hayatın içinde ancak dirseklerinizi, tekmelerinizi kullanarak var olabilirim diye bir kabule geliyorsunuz.